Ben bir golemim ve yıllardır bu köyü koruyorum. Ben yokken köylüler her zaman acı çekti. Bir kurtuluş yolu arıyorlardı. Ve beni yaptılar. O gülümsemeleri hala hatırlayabiliyorum. Bu köyü her türlü kötülüklerden koruyacağıma bir söz verdim. Ve bir gün köye çok garip bir varlık geldi. Sizce o varlık ne? Yorumlara yazın. Köylü dostlarım, ailem hepsi yok oluyor. Bütün bunlar oyuncu yüzünden oluyor. Köye ilk geldiğinde hiçbir sorun yoktu. Sadece köylülere garip bir şekilde bakıyordu. Ardından işsiz Mahmut'u bir kayaya koydu. Kimse ne yaptığını anlamıyordu. Ve ardından bana vurup kaçtı. Ve sonra da altına toprak koydu. Ve bana salak salak bakmaya başladı. Ve birdenbire siyah bir şey giyip aşağı atladı. Sizce bundan sonra ne olacak? Yorumlara yazın. 3000 like'da yeni bölüm gelecek. Burası da neresi? Neredeyim ben? Köyüm nerede?
Sakin ol, çok yaralandın.
Nasıl sakin olayım? Köyüme bir oyuncu gelmişti. O nerede?
Maalesef o oyuncu senin köyünü yok etti.
Hayır. Hayır, sen yalan söylüyorsun. Benim köyümü yok etmiş olamaz.
Maalesef doğru söylüyorum.
Bir dakika, ben seni hatırlıyorum. O gece sen küçük bir cadıydın ve zombiler seni yiyecekti. Ama seni kurtarmıştım.
Evet öyle. Duyduğuma göre oyuncunun yerini bilen bir köylü varmış. Seni ona götürebilirim.
İşsiz Mahmut, senin burada ne işin var?
Abi, bildiğin gibi oyuncu o gece köyümüzü yaktı. Ve beni bir sandala koydu. Ve sandalda bir gün boyunca yolculuk yaptım. Sonra birdenbire sandalı durdurdu. Ve inip kaçmaya başladı.
Neyden kaçıyordu işsiz Mahmut, çabuk söyle.
Abi, tek hatırladığım kovalayan şeyin bir baltası vardı. Ama ne tarafa gittiklerini biliyorum. Biz de gidebiliriz.
Burada ne olmuş böyle?
Birileri ortalığın içinden geçmiş.
Hey, sen oradaki burada ne olduğunu biliyor musun? Evet, biliyorum. Bir dakika, bu yoksa işsiz Mahmut'un dediği balta mı? Hey Bay Koyun, ben köyümü yok eden oyuncuyu arıyorum, onu gördün mü? Evet gördüm ama o şerefsiz kaçtı. Bize ne tarafa gittiğini söyler misin? Tamam, sana her şeyi anlatacağım. Her zamanki gibi bir savaş kazanıyordum. Aniden çok büyük bir şey hissettim. Bana ait olan kutsal patatonun çalındığını hissettim. Ve çok gizli sığınağıma gittim. Ama tam tahmin ettiğim gibi kutsal patato çalınmıştı. Ve çalan kişiyi aramaya başladım. Günlerce aradıktan sonra bir oyuncu gördüm. Bir köylüyle beraber bir yere gidiyordu. Hemen yanına gittim ama beni görünce kaçmaya başladı. Ben de onu kovalamaya başladım. Kaçtığı yer bir gemi limanıydı ve önünde de 3 tane full set adam vardı. Eğer o oyuncuyu bana vermezseniz hepinizi yok ederim.
Çok konuşma koyun, senden yatak yapacağım.
Ben sizin bildiğiniz koyunlara benzemem. Alayınızın içinden geçeceğim.
Artık senin işin bitti. Bana ait olan şeyi geri ver. Hayır. İşte tam olarak böyle olmuştu.
Oha, ne kadar epik bir savaş. Merak etme, bir tekne satın alır peşine düşeriz.
Buradaki gemi bizim işimizi görür. Hop ustam, bu gemi kaç para?
Bu gemi çok eşsiz bir gemidir.
Yani fiyatı ne?
Yani fiyatı 30.000 zümrütçük.
Lan sen kimi dolandırmaya çalışıyorsun?
Kardeş sakin ol. Arkadaşımın kusuruna bakmayın, o bu işlerden anlamaz. Ver elini 5000 zümrüt. 30.000, 5000, 30.000, 30.000, 5000. Tamam, anlaştık o zaman.
Lan ne oldu az önce?
Olan şu, yolculuğa çıkıyoruz.
İşsiz Mahmut, sen bu gemiyi nasıl aldın ya?
Kendimce taktiklerim var.
Beyler, o tarafta bir gemi var.
Hemen oraya gidiyoruz.
Bu gemide bir adam var. <clears throat> Hey dostum, iyi misin?
İyiyim.
Bana burada ne olduğunu hemen anlat.
Tamam, anlatacağım. Tayfamla beraber bir yolculuktaydım. Ve ufukta bir gemi gördük. Yardım amaçlı yanına gidiyorduk. Ama o geminin ortasından birden garip bir şey çıktı. Ve birden sarı bir şey bize doğru geldi. Gemilerimizi teker teker patlattı. Benim gemim çok hasar aldı. Ama bir şekilde kurtulmayı başardım.
O kötü oyuncu Kutsal Patato'nun gücünü kullanıyor. Bunu durdurmamız gerekiyor. Ne tarafa gittiğini hemen söyle.
Hemen söylüyorum.
O kötü oyuncunun burada olduğuna emin misin?
Evet eminim. Bir dakika. Bak orada.
Onun üstüne doğru sürün. Bu sefer benden kaçamayacak.
Hayır, yine lazerini çıkartıyor. İşimiz bitti.
Aa, ne kadar Kutsal Patato'nun gücünü kullanacaksın?
Hepimiz öleceğiz.
Merak etmeyin, ben varken kimse ölmeyecek. Ben Menemen ve biraz sonra üstüme ölüm lazeri gelecek. Bu lazer Kutsal Patato'nun gücünü kullanıyor. Belki ölebilirim, belki de kurtulurum. Ama tek önemli şey dostlarımın hayatta kalması. Hayır, Menemen o lazere karşılık verecek kadar güçlü değil. Arkadaşlar, Menemen'in lazere karşılık verebilmesi için çok güçlü olması gerekiyor. Bunun için de çok fazla like gerekiyor. Her bir like Menemen'i daha güçlü yapıyor. Merak etmeyin, sizi koruyacağım. Menemen, o kırmızı şey neydi öyle? Açıklayacak zaman yok, adam kaçıyor.
Golem, gizli gücünü aktif et.
Hemen aktif ediyorum. Buna böyle yetişemeyiz. Kutsal Patato'nun gücü sayesinde çok hızlı gidiyor.
Buna yetişmemiz için çok hızlı olmamız gerekiyor.
Eğer izleyiciler like atarsa like'ın gücü sayesinde çok hızlı olabiliriz. Evet, like'lar geliyor. Like'ların gücünü hissedebiliyorum.
Hemen çok hızlı gidiyoruz, biraz yavaşlayalım.
Olmaz, o oyuncuya yetişmemiz lazım. Çarpacağız.
Aşkım, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Sonsuza kadar birlikteyiz.
Ah, sonunda gelebildik. Şimdi benim kutsal patatesimi kim çaldı?
Menemen, patatesin elimde ve geri vermeyi düşünmüyorum.
Ben racon kesmem. Kafa keserim. Bugün domates bile kesemezsin çünkü arkadaşın elimde. O hıyar benim nereden arkadaşım oluyormuş? Eğer bu kutsal patatonun nasıl çalıştığını söylemezseniz hepinizi keserim. Döne de gör bakalım.
Okçular, menemene ateş edin.
Hemen ateş ediyoruz.
Golem savunma moduna geç.
Savunma modu devrede. Beni bir avuç okla yenebileceğini mi sandın? Hayır tabii ki de. Bu sadece dikkatini dağıtmak içindi. Ne? Arkana baksana.
Menemen yardım et, beni öldürecek.
Kutsal patatonun nasıl çalıştığını söyle. Yoksa arkadaşının işi biter.
Hayır Menemen benim için değmez.
Tamam söylüyorum. Kutsal patatonun gücüne sahip olmak için kutsal patatoyu yemek gerekiyor. Bu bizim aklımıza nasıl gelmedi? Şimdi sözünde dur ve işsiz Mahmut'u bırak.
<laughs> Hayır.
Hayır işsiz Mahmut. Şimdi kutsal patatonun gücüne ulaşabilirim. Benim arkadaşıma zarar verdiniz.
Okçular menemene ateş edin.
Ben olsam yapmazdım. Bu hepinize ders olsun. Bir daha benim arkadaşlarıma menemen oyuncu patatesi yiyor. Ne? Hayır artık yok edilemez. Kendine gel menemen. Sen durdurmazsan kim durduracak? İşsiz Mahmut ne derdi bu duruma? Haklısın. Onu durdurmam gerekiyor. Çok hızlı. Ona vurmam gerekiyor. Çok hızlı. Eyvah.
Ah, onu yenemeyeceğim.
Sana şimdilik gücümün çeyreğini bahşediyorum.
İntikamını aldım işsiz Mahmut. Sana gelince bu bana ait. Artık baltamda esir olarak yaşayacaksın. Ruhun artık benim. Köyüm artık huzura kavuştu. İntikamlarınızı aldım.